Öyle insanlarla karşı karşıya geliyoruz ki başına bir eşarp koymayı başına katran dökülmüş gibi kabul ediyor. Kardeşim lütfen diyor, bana başörtüsünden bahsetmeyin. Siz başörtüsünden bahsederken başıma katran dökülüyormuş gibi utanıyorum ve kızıyorum ben size diyor. Neslimiz budur bugün bizim. Emri bil maruf yapılmıyor, İslam anlatılmıyor. Keşke Regaib kandilinde televizyonda tek bir mevlid olmayaydı da 10 dakika serbest bir konuşma olaydı keşke. Göreydiniz insanlarımızın uyanışını. Bizim insanlarımız bilmeden gidiyor cehenneme. Bizim insanlarımız bilmeden gidiyor zinaya ve fuhşa. Bizim insanlarımız yıkılıyor, bizim insanlarımız mahvoluyor. İslam'ı anlatan yok, İslam'ı söyleyen yok bu cemiyette.